Herkese merhaba. Bu ara Yelkovan adım videolarımıza çok eşlik edemiyor. Fakat ben açıkçası bunu biraz fırsat bilip sizlere birebir daha detaylı solo saat videoları çekiyorum. Umarım bu videolar saat sever izleyicilerimiz için faydalı ve bilgilendirici oluyordur. Çünkü ben çok severek çekiyorum bunları. Şimdi gelelim bugünkü videomuzun konusu olan saatimize. Bugün benim görüşüme göre saat severler ve saat koleksiyonerleri tarafından en underrated, yani pek önemsenmeyen olarak görülen bir markanın benim için özel olan bir saatinden bahsedeceğim. Markanın adı Oris ve benim anlatacağım modeli ise Oris'in Diver serisinden Amerikalı ünlü master dalgıç Carl Brashear anısına limitli olarak üretilmiş olan kronograf modeli. Şu an yani kolumda gördüğümüz model. Oris daha önce bu saatin kronografsız olan modelini iki bin on altı senesinde çıkarmış ve gerçekten saat severler arasında bu saat büyük bir ilgi uyandırmıştı. İlgi uyandırmasının birkaç sebebi vardı. Bu sebeplerden biri bronz saatlere olan ilginin her geçen gün artmasıydı. İzleyen arkadaşlarımız hatırlayacaktır. Bir önceki, e, Panerai videomuz olan bronz saatlerle ilgili e, tekrar popüler olan yapan markanın Panerai olduğundan bahsetmiştik. Özellikle bronzo modelinin bu bronz saatler arasındaki en ikonik model olduğundan bahsetmiştik. O videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdi bu saatimize geri dönecek olursak bu saat Oris'in Carl Brashear modeli, bezeli de dahil olmak üzere bronzdan üretildi. Ve bu saat Oris'in kurulduğu tarih olan bin dokuz yüz dört senesinden beri Oris'in ürettiği ilk bronz saatti. Bilmeyenler için, e, doğal olarak bronzun ne olduğunu biraz anlatayım. E, bronz alaşımının içinde genel olarak bakır ve kalay vardır. E, ya daha doğrusu bakır yüzde on on iki gibi, birazcık da kalay. Bu metaller birleşince, e, bronz oluyor ve, e, bazı materyaller daha ekleniyor fakat ağırlık bu bakır ve kalayda. Ve bu zamanla karbondioksit, nem ve benzeri element, elementlerin etkisiyle oksitlenerek yeşilimsi mat bir patina elde ediyor ve çok güzel bir hale geliyor. Bronz saatler aslında her kişinin kullanımına bağlı olarak çok güzel bir patina kazanıyor ve resmen sizinle, e, bütünleşiyor. Yıllar içinde mesela bu saati yirmi iki farklı kişi alsa yirmi farklı kişide de bambaşka şekilde oksitlenip bir hal alacaktır. Bugün inceleyeceğimiz model ise iki bin on sekiz senesinde kronograflı olarak iki bin adet limitli olarak üretildi. Şimdi istiyorsanız bu saatin biraz da yakın plan çekimlerine bakalım.
Yakından bakınca kadranın koyu mavi rengi hemen gözümüze çarpıyor. Bence bronz renk bu mavinin tonu yani çok güzel olmuş, yani güzel eşleşmiş. Tabi saatin zaman içindeki renk değişimini de e, saate ayrı bir hava katıp maviyi daha ön plana çıkaracağını burada söylemem gerekiyor. Kronograf saatler özelinde konuşursam bu ikili tasarım kronografları klasik üçlü olanlara göre bence daha e, güzel, yani ben daha e, güzel buluyorum açıkçası. Ayrıca saatte takvimin olmaması da takvim penceresinin beni hiç rahatsız etmiyor. Zaten <laughs> Yelkovan Hanım'la önceki videolarda bunun bir esprisini yapmıştık hatırlarsanız. Dalgıç saatinde takvime ne gerek var diye. Burada da Oris doğru bir e, tercih yapmış diyebiliriz. Onun dışında bu saat kırk üç milimetre kasa çapıyla geliyor ve bilekte gayet güzel duruyor. Fakat bu kırk üç milimetrenin e, bileği doldurduğunu ve saatin e, diğer saatlere nazaran daha kalın olduğunu belirtmeliyim. on altı virgül yedi milimetre olan bu kalınlığı yaratan şeylerden biri saatin plexi camlardan esinlenmiş fakat safir kristal olan ve bombeli tasarıma sahip olan camı. Benim bu saatte en sevdiğim şeylerden biri aslında bu bombeli olan cam. Saate gerçekten retro bir hava katıyor. Kayışına da göz gezdirecek olursak saatin kayışının kaliteli ve kalın bir deriden yapılmış olduğunu görebiliriz. Bu deri çok ince olmadığı için kolay eğilip bükülmüyor ve tokası da aynı kasasında olduğu gibi bronzdan yapılmış. Saatin bronzunun rengi diğer bronz saatlere göre daha değişik ve rose gold, yani kırmızı altın havasında. Bezelin kalitesi benim beklediğimin bayağı üzerinde çıktı. Zaten çevirinceki çıkan ses ve hissiyatı da bayağı kaliteli. Örnek vermem gerekirse Rolex Submariner'a işte yüzde yetmiş seksen oranlarında yakın bir kalitede olduğunu söyleyebilirim. Saatin tasarım olarak bin dokuz yüz altmışlar ve yetmişlerdeki bir havasının olduğunu söyleyebiliriz. Bunda da zaten Carl Brashear'ın bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Amerikan donanmasında dalgıç olarak görev yapması e, ön plana çıkıyor. Hazır konusu gelmişken bu saatin benim için neden bu kadar özel olduğunun nedenlerinden birine size söyleyeyim. E, Robert De Niro. Çünkü Robert De Niro, Carl Brashear'ın hayatının anlatıldığı Hollywood filmi olan Man of Honor, yani Onurlu Bir Adam filminde oynadı ve bu film iki bin senesinde vizyona girmişti. Başrolünde Carl Brashear'ı Cuba Gooding Junior oynamıştı. Diğer başrolde zaten e, benim çok en sevdiğim aktör olan Robert De Niro'ydu. Kısaca da bu Carl Brashear'ın hayat hikayesini anlatmak e, istiyorum size. E, Carl Brashear Amerikan ordusu ırk ayrımına son verince bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Amerikan donanmasına katılıyor ve su dalgıcı olmaya karar veriyor. Fakat ırk ayrımına gene maruz kalıyor ve bu ırk ayrımına maruz kalmasına rağmen bin dokuz yüz elli dört yılında donanmanın dalış programından mezun oluyor. bin dokuz yüz altmış altı yılında ise bir hidrojen bombası çıkarma görevi sırasında bir kaza geçirip sol bacağının dizden aşağısını kaybediyor.
Ve bayağı yorucu bir rehabilitasyon sürecinden sonra bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Amerikan donanmasının ilk ampute dalgıcı olarak, e, ünvan alıyor. Daha sonra da bin dokuz yüz yetmiş yılında da usta dalgıç ünvanını alan ilk Afrikalı Amerikalı oluyor. iki bin altı yılındaysa yetmiş beş yılında vefat ediyor. İşte bu olağanüstü hikaye iki bin senesinde çekilen Onurlu Adam film, filmine ilham kaynağı oldu. İzlemeyenler varsa bu filmi izlemelerini kesinlikle öneririm. Benim gibi de saatlere meraklı birinin sevdiği aktörün bu filmde oynaması, en sevdiği aktörün ve yani bu kişinin anısına da böyle bir saat çıkarılması açıkçası benim açımdan bu saati beğenmemdeki, e, en önemli etkenlerden biri oldu. Şimdi saate tekrar dönelim. E, saatin arkasını çevirince çelik olan arka kısmında hemen Amerikan Dalgıç Donanması'nın logosunu görüyoruz. Ayrıca limitli saat numarasını burada görmek mümkün. Ayrıca burada bir de Carl Brashear'a ait bir söz var. It's not a sin to get knocked down, it is a sin to stay down. Yani Türkçe'ye çevirirsek yere serilmiş olman suç değil, ayağa kalkmaman suç. Yani yumruk yiyip yere düşersiniz yani mecazi olarak hayat size işte bir yumruk atar. Adam diyor ki yani Carl Brashear rahmetli, bu sizin suçunuz değil diyor. Fakat siz yerde kalmaya devam ederseniz o yumruktan sonra bu sizin suçunuz diyor. Kendisi de gerek bacağını kaybetmesi olsun, işte gerek ırkçılığa maruz kalması olsun, hayatta bir sürü yumruk yedi fakat hepsinde ayağa kalktı ve tarihe geçti. Evet, bu saat daha önce söylediğim gibi iki bin adetle limitlenmiş bir saat. İçindeki mekanizma da Sellita'nın S W beş yüz on mekanizması diye geçiyor. Yani in-house bir mekanizma değil. Fakat Sellita benim okuduğum yorumlardan gerçekten bu saatteki mekanizmayı en iyi uygulayan, e, mekanizma üreticilerinden ve bu saatte kırk sekiz saatlik bir güç rezervi koymuş. yüz milimetre bir su geçirmezlik özelliği var. Kronograf özelliklerini çalıştırmak istediğimizde yandaki pusher'larına bastığımızda gerçekten bayağı bir sert ve toolwatch havasını, e, hemen hissedebiliyorsunuz. Oris'in diğer, e, İsviçre saatlerinden, e, ve diğer markalara nazaran fiyat kazancı olarak, e, en iyi seçenekleri sunan markalardan biri olduğunu zaten çoğumuz biliyoruz. Fakat gerçekten, e, Oris takıp ne bileyim inceleme fırsatı bulunca ve bunun Oris'in tarihinde ürettiği ilk bronz saate denk gelmesiyle ben de anladım ki gerçekten bu saat iyi kalitede üretilmiş ve görünüş olarak da gayet güzel bir saat. Siz de bu saat, e, siz de bu tarz saatlere meraklıysanız Oris'e bir bakın derim. Hele bir arada, yani böyle arada bir şey çıkarıyor ya limitli saatler. Bunlara denk gelirseniz ve zevkinize de uyuyorsa kesinlikle kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada şeyi demeyi unuttum Yelkovan Hanım'ın. E, lütfen zile basın, e, abone ol tuşuna basın ve kanala bu şekilde destek verin. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.